Şile Belediyesi olarak bu hafta da birbirinden güzel hizmetlerde bulunduk. Gelin neler yaptık birlikte bakalım. Atık Getirme Merkezi'nde Şile Halk Eğitim Merkezi Anaokulu ve Bali Bey İlkokulu öğrencileriyle bir araya gelerek geri dönüşümün önemine dair atölye çalışmaları gerçekleştirdik. Atatürk Meydanı'nda düzenlenen Ordulular Kültür ve Sanat Festivali'ne katılarak vatandaşlarımızla bir araya geldik. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı coşkuyla kutladık. Dünya Arı Günü'nde arıcılarımızla buluştuk. Arıcılığın sürdürülebilir çevre için taşıdığı önemi paylaştık. Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda gerçekleşen Gençlik Müzik Günleri kapsamında Şef Sinan Deniz Akbay yönetimindeki Şile Belediyesi Gençlik Orkestrası etkileyici bir performans sergiledi. Her çocuk bir dahi, her atölye bir keşif diyerek başlattığımız Renkli Rota atölyelerinde bu hafta Değirmen Çayırı, Teke, Kabakoz ve Akçakese mahallelerinde çocuklarımızla buluştuk. Şile Belediyesi ve Işık Üniversitesi'nin katkılarıyla hayata geçirilen sosyal sorumluluk projesi Kitap Kumbaraları ilçemizin belirli noktalarındaki yerini aldı. Gülümseten hizmetlerle gülümseyen bir Şile için çalışıyoruz.